Demirci'nin İnciler Köyü'nden Yusuf Özmüş. Yusuf, hayırlı işler.
Evet hocam. Sağ ol hocam.
Ee, Allah hayırlı müşteriler versin.
Sağ ol hocam.
Zeytinyağından beğeniliyor.
Aynı hocam.
Az önce müşterin e, güzel bir yorum yazdı. E, ben de hoşuma gitti yorum yani.
Evet hocam.
Önemli şey müşteri memnuniyeti değil mi?
Tabii hocam. Geçen hafta almış arkadaş. Aradı beni sabahleyin. beş bidon daha istiyorum dedi abi.
Evet. Evet.
Köprü başındanmış kendisi.
Zaten bunlar üretimini kendin yapıyorsun.
Aynen.
İnciler Köyü'nde.
Aynen kendi zeytinimizden.
Yusuf, bunlar trilye yağı zeytinden mi oluyor?
Trilye zeytinyağı hocam.
Tamam.
Hocam taze olduğu için hafiften bir acılı olur.
Ee, zaman geçtikçe tatlanıyor mu bu zeytinyağı?
Ee, yani onun tatlanır hocam.
Bir şey daha soracağım. Bu zeytinyağının raf ömrü ne kadar olur?
Hocam bunu karanlık yerde tutun dört beş sene durur.
Öyle mi? Gö- karanlık gölge bir yere.
Hiç sıkıntı yok. Aynen. Güneş görmesin.
Tamam.
Güneş gördü mü altı ayda bozulur. Yani güneşin önünde durursa bozulur.
He. Tamam.
Karanlık yerde durur hiç sıkıntı yok.
Şimdi bu beş kilosu üç yüz elli lira değil mi? bin üç yüz elli lira, tamam, bin üç yüz elli lira, tamam.
bin üç yüz elli. Evet hocam. Kampanya yaptık.
Tamam. Ama maşallah bayağı da iyi satıyorsun değil mi?
Vatandaşlarımız yesin. Bereket versin hocam. Güzel satıyoruz.
Şimdi bir de önemli olan referans.
Herkes memnun.
Alan referans oluyor, başkasına da satıyor bu şekilde.
Tabii ki. Tabii ki hocam.
Peki Yusuf, şimdi şu ze-, yeşil zeytinden bu bidonları e,
Zeytinler de kendimize. Hocam bunlar hazır olmuş şekilde.
kaç kilo var bunun içinde?
iki kilo geliyor. Bidonu üç yüz lira diyoruz.
iki kilo. Tamam.
yüz elli lira geliyor kilosu.
Tamam. Şurada zeyt, e, kuru üzüm iki yüz lira değil mi?
Evet hocam.
Yıkanmış.
Yıkanmış, temizlenmiş.
Şurada zeytinler var. Bak arkadaş zeytini de beğenmiş.
Evet hocam.
yüz altmış lira.
Yeşil zeytinlerimiz var.
Bunu da kendin yapıyorsun değil mi Yusuf?
Aynen hocam. Hepsi kendi ürünümüz.
Sonra zeytinin iri boyu yüz seksen lira.
Böyle az tuzlu.
yüz altmış, yüz elli. Evet. Hepsi kendi ürünün.
Bütün Demirci halkını bekliyoruz hocam.
Hayırlı işler.
Yağmur çamur geldik. Herkes gelsin.
Tamam.
Bekliyoruz.
Evet, ben işim çekim yapmak. Ali hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Siz hoş geldiniz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Ben üç tane aldım.
Buyur abim. Hadi sağ ol abi.
Ve bakalım çünkü küçük kıza bekleyip durmaz.
Bakalım yakışıklı.
Ben bir tane daha
Bak bir tane daha bir, e, Ali bir de şey, bak orada şey var. Kızım bak şey var orada.
aldım.
Ha.
Ben de
Hocam canavar ama oğlum sana da.
iki tane alacağım.
Ali bunlar bir çuvalda mı oluyor?
Aynen hocam. Bu ikisi bir çuval. Diğeri de bir buçuk çuval.
Tamam. Müşterinin isteğine göre bir çuval, bir buçuk çuval.
Tabii tabii aynen hocam. altmışar kilo zaten o şeyler alalım.
He. Bir çuval kaç saat sürüyor?
Ya hocam yapma hızına bağlı.
He.
Bir buçuk saatte bitirebilirsin, iki saatte de bitirebilirsin.
Tamam.
O tamamen yapma hızına bağlı yani burada.
Tamam.
Genellikle bir buçuk iki saat arası sürüyor ama. Hayır sahibi de tam geldi. Sağ olasın abla.
Allah razı olsun. Ay tamam.
Allah kabul etsin.
Siz Edremit'te mi? Siz mi geldiniz? He.
Ama ne olur ben olarak yayınlama.
Hayır, hayır yayınlamıyorum. Ben şey,
Burada şu an şey olarak yayınlıyoruz abla. Herkes gelsin diye.
ben bir de ben
Sayfada.
Sadık hocam.
<laughs> Abi şerbet. Ayırdım ayırdım.
Tamam ben.
Şerbetsiz ayırdım. Yapıyoruz, yapıyoruz abla.
Ben bildim.
Şerbetini attık, karıştırıyoruz hocam.
Bir tane daha alacağım.
Ben yine video çekeyim de. Tavsiyem Allah hayrını kabul etsin. Şevket kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Şevket Usta diyeyim daha doğrusu değil mi?
Bana kaşık alabilir misin?
Al canım benim. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ben seni koyamam.
İsmail abi nasılsın, iyi mi İsmail abi?
İyiyim ben hocam be.
Allah iyilik sağlık versin.
Çok iyi Allah. Sen ne istiyorsun?
İyi Allah'a şükür.
O gelir birazdan.
İsmail'i iyi bulmuşuz ha. İsmail iyidir.
Ha, şey.
He.
Hadi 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 hadi.
İsmail Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldin. Sana ver, hemen veriyorum. Şimdi geleni sana veriyorum, seni yolluyorum Halil'im. Şu kaşığı.
Kim o?
Hüseyin Duman. Evet. Hocam iki kepçe çalışacak.
Abla. Abla biz aldık.
Geliyorum. Valla unuttum.
Abla.
Misafirim vardı, ben geliyorum.
Aldık biz, Allah kabul etsin.
Tamam yavrum. Allah afiyetle yemek nasip etsin.
Abla müsait olursan bekleriz.
Allah razı olsun. Nerede tezgahınız?
Ama bu çerezleri bak şurada branda çekili. Eşim. Yok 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 hayır hayır. Eşim sadece gümüş. Çelik soğumayan çelik ürünler. Ben oradan da satıyorum. Ben de çerez satıyorum. Yani biz çok haftadır buradayız abla. Hem sohbet ederiz.
Eh.
Şeref'i çağırmamışsın kadar Şeref'i.
Ya orada yedi yiyecek kadar. Orada yedi. Parasını da aldı. Ayterim Allah kabul etsin.
Sağ olun Sadık hocam. Allah razı olsun.
Rahmetli babanız için değil mi? Ali Sıramcı için.
Marangoz Ali Sıramcı. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna varsın.
Amin.
Buyur abi. Amin abi, amin cümlemizi. Buyurun abi. Buyur abi. Amin abi cümlemizi. Abi sen buldum kaçır. Buyurun abi. Allah kabul etsin. Allah razı olsun abi. Buyur abi.
Sağ ol. Ramazan ne yapıyorsun ya?
İyi hocam, sen nasılsın?
Çoktandır görüşemiyoruz.
Görüşemiyoruz valla. Alışverişe geldik.
Sen daha ucuz diyor.
Salatalık görün durumu yüz otuz lira.
yüz elli, yüz altmış lira, iki yüz lira. Yok salatalık.
Alıcı kim? Alıcı kendin kalmamış hocam.
Kumluca'da e, sel baskını olunca Ayten Erkul'un babası var ya, Aysan amca rahmetli.
Hayır, hayır kimin hocam? Tamam. Allah kabul etsin.
Marangoz onun. Aldın mı?
Allah kabul etsin.
Sen geçen hafta gelmedin.
Çoç, çocuklar girdi, çocuklar orada.
Geçen hafta gelmedin ya köye.
Gelmedim. Gelemedim, çocuklar hastaydı.
Ha, geçmiş olsun. Tamam.
Tamam, Allah hocam.
Bugün Demirci'de çok hayır var. Allah herkesin hayrını kabul etsin.
Amin, amin.
Üç aylarda
Burada Ramazan girsin yirmi gün kaldı.
aynı, aynı.
Murat abi ne oldu bu? Nereye gidiyorsun böyle?